Evet. Evet arkadaşlar, bugün bir Nss çekiyoruz. NSS'yi bilmeyenler varsa işte kariyer modunda bir futbol oyunu. İlk maçımıza giriyoruz. Giresun'la bizim takım işte. Garip garip isimler var. Şuradakileri okursunuz siz. Top bize geçtiğinde biz de yapıyoruz. Serbest vuruş oldu mesela. Kırmızılar bizimkiler, yeşiller karşı takım. Arkadaşlar. Siz okursunuz. Ha bak mesela top bize gel. Biz mesela kafa diyor. Şöyle yapacak. Havadan atacak. Onu nasıl alamadın ya? Şöyle çekeceğim. Bakın mesela böyle gol atıyor. Sonra başka takımlara geçiyorsunuz. Şu üstte enerji var. Enerji bittiğinde yedek kulübesini alıyorsunuz. Maçı izliyorsunuz. Kazandığınızda altın veriyor. Kramponlar alıyorsunuz. Kariyer oyunu gibi. Arkadaşlar. Kariyer oyunu. Mesela bize geçecek birazdan. Bak topu sürecek. Geç. Şuradan şöyle bırakacağım. Al onu. Şut. Mesela 2-0 yeniyoruz. Maç sonu kazandık. Galibiyet. Ödüllerimiz goller, fırsat, asist, paslar. Sıralamada nasıl? Tamam. Ligde kaçıncıyız? 5. İyi. Enerjimiz var. Kaç TL kazandık? 3 TL. Yeter de artık. Reklam geldi arkadaşlar. Reklamı atladık.
Reklamı atladık. Yine antrenörüm versem sponsorları ver. Şuradan Türkiye'yiz. İlerle. İlerle, maça geçeceğim ben hemen. Oyna. Kimle yapıyoruz? Eskişehir. Herhalde Eskişehir ya. Ya dakika bir gol bir ya. Şöyle aradan. Oy. Ah. Asistim oluyordu. İsterseniz siz de yükleyebilirsiniz. Yüklersiniz isterseniz. Nss. Mesela şuradan bir gol değil. Şöyle. Hadi. Ah be. Siz okuyorsunuz. 100. saniyede bitiyor herhalde. Üstte saniye falan yazıyor. Devre arası oyna. Tamam. Biz de top. Bir asistimizi yapar mıyız? Asist. O güzelmiş. 1-1. Yenmemiz gerek. Şuradan şuna atarsam gol olacakmış. Şöyle. Al onu al. Neden bu kadar yavaş vurdum ya? Uf, müthiş bir asist. Öne geçtik artık. Onlar gol atamaz. Ne? Dur, dönmemiz gerekiyor. Hadi. Şuradan. Şuradan koşar diye düşünüyorum. Geçmedik. 2-2 kalacağız. Gol atıyorlar zaten. Maç sonu 3-2 arkadaşlar. Mağlubiyet. Onu da görmüş oldum. Çaprazlama artmış. Güzel.
2 TL kazandık. Reklam arkadaşlar. Her şeyi gösteriyor. Ay ne dedim ya, bütün her şeyi gösteriyor. Neyse. Bu ne demek bilmiyorum. Antrenöre vereceğim. Of. Samsun'un geçen yenilmiştik, size onu videosunu çekemedim. O bir de benim kanalımın 3. videosu. Babam da şu kapıları hep gıcırdatıyor. Kelime oyunu yapmaya çalışıyor. Ne ara devre arası neyse. 1-0 yeniyoruz. Yedekteyiz. Tam oyuna girdik. Abi. Siz okursunuz bunları. İşte bu. Öne mi geçtik? Yok, 2-2. Şuradan ben bir vururum. Şöyle. Şöyle. İşte bu. Oyun birazcık basit ama Nss videoları da gelecek. Siz okursunuz. Kit topu aldı. Buradan şuna pas vereceğim. Hatta deneyeceğim. Hadi. Çok dışarıya. Kafa dur. Buradan bir deneme yapmam lazım. Ya. Ya abim gördünüz, ben topu kaleye yaptım. Oraya gitti. Kazandık. Son bir maç daha yapalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğiz.
3 TL. Bugün nasıl biraz videosu çekemedim. Yine sıkıntılar oldu. Adana şeyine gir. Yedekteyiz yine ya. Gol attık, güzel. Ümran için bir orta, müthiş bir şut. Ancak dışarıda. Serbest vuruş. Kaçtı dağlara taşlar. Ümran için bir fırsat. Olamaz, zor olanı yapıp golü kaçırdı. Adana'nın topu ile nerede ve top direğe çarpıp ağlarla buluştu. Ümran ileride. Gol gerçekten inanılmaz. İşte oyuna giriyor. Fırsat kaçtı. Adana topu ileriye. Arda kaleci. Top ağlardan ne gol ama. Artık daha ofensif oldu. Kitlediği de biz. Adana ileride plase vuruşu falan. Evet. Bu golü atarsam. Hadi. İşte bu. İşte bu. 3-2 Adana'yı yendi. Arkadaşlar güle güle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.